Gerçek güç perde arkasında dünyanın en azılı 5 mafyası.
1 numara Cosa Nostra. Bizim şey anlamına gelen Cosa Nostra, Sicilya kökenli mafya örgütüdür. Yüzyıla kadar uzanan kökenleri, İtalya'nın birleşmesiyle yerel güç yapılarına dönüşmesiyle gelişmiştir. İtalya dışında Amerika başta olmak üzere göçle birlikte örgüt bağlantıları kurmuş, önemli bir uluslararası suç şebekesi haline gelmiştir. 2 numara 'Ndrangheta. İtalya'nın en güçlü mafya örgütlerinden biri olarak kabul edilen 'Ndrangheta, Calabria bölgesinde kökeni olan ve günümüzde uluslararası kokain trafiği, kara para aklama, inşaat ve atık yönetimi üzerinden ciddi gelirleri olduğu belirtiliyor. Yapısı aile temelli olup görece daha kapalı ve sızması zor bir örgüt biçimi. 3 numara Camorra. Napoli ve çevresinde etkin olan Camorra, İtalya'daki önemli mafya yapılarına ait bir yapılanmadır. Uyuşturucu, silah ticareti, sahte ürünler, kara para ve atık kaçakçılığı gibi alanlarda faaliyet gösterdiği belirtilmiş. 4 numara YAKUZA. Japonya'daki mafya benzeri örgütlere verilen genel ad Yakuza'dır. Şubeleri ve grupları vardır. Özel ritüelleri, örneğin Sakazuki-shiki, içki seremonisi, dövmeleri ile de kültürel olarak öne çıkar. Yasal ve yasa dışı işlerin iç içe geçtiği geniş faaliyet alanına sahiptir. İnşaat, finans, bahis. 5 ve son numara Türk Mafyası. Türk Mafyası, Türkiye kökenli ya da Türkiye'de faaliyet gösteren organize suç gruplarını kapsayan genel bir terimdir. Suç faaliyetleri arasında uyuşturucu, uyuşturucu kaçakçılığı, silah ticareti, kara para aklama, insan kaçakçılığı, haraç toplama, gayrimenkul veya iş dünyası üzerinden meşrulaşma yer alıyor. Bu videoda sunulan bilgiler yapay zeka, AI tarafından derlenmiş özetlerdir. İçerikte geçen tarihsel ve toplumsal veriler, kamuya açık kaynaklardan ve yapay zeka modelinin çıktılarından derlenmiştir. Tüm iddialar resmi belgelerle doğrulanmamıştır. Ayrıca videoda kullanılan görseller, kurgusal, üretken yapay zeka, AI veya stok illüstrasyon temelli görsellerdir ve gerçek kişileri, olayları veya belgeleri doğrudan temsil etmemektedir. Görseller dramatik etki amaçlıdır. Gerçeklik iddiası taşımaz.